Benimle sen uğraştın Pari. Bana meydan okudun ama ben düşmanlarımın hiçbirini hayatta bırakmam.
Bunu neden yapıyorsun Pari? Sana kaç kere Neeti'nin hayatından tamamen çık demedim mi ben ha? Ama sen burada 9 ay daha kalmak için planını yapmışsın. Güya Neeti'ye iyilik yapıyorsun.
Hayır teyze, öyle bir şey değil. Ben sadece Neeti'yi mutlu görmek istedim.
Eğer Neeti'yi mutlu etmek istiyorsan çocuğu da al ve git buradan. Bu gece ya sessizce buradan gidersin ya da Neeti'ye hastanede söylemediğim şeyi bu sefer söylerim.
Sen ona arkadaşım diyorsun ya, o diğer kadın, artık anla bunu. Pari ve Sancu aslında evliler. Ve şu anda bile karı kocalar.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.